Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle asma yaprağı çorbası hazırlayacağız. Asma yaprağıyla öyle lezzetli bir çorba oldu ki mayhoş tadı, nefis kıvamıyla gerçekten çok lezzetli bir çorba oldu. Şimdi hemen bu lezzetli çorbanın yapımına geçelim. Tenceremize yedi sekiz yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım ve üzerine küp küp doğradığımız bir adet soğanı ilave edelim. Ve soğanlarımızı kavuralım. yirmi tane asma yaprağım var. Ben yazdan dondurucuya koymuştum yapraklarımı. Çıkardım. Küçük küçük doğradım. Bu şekilde yapraklarım dondurucudan çıkardım. Salamura yaprak da kullanabilirsiniz. Yaprak mevsimindeyseniz taze yaprakla da çok güzel olacaktır. Ben şimdi buzlukta hazırladığım yapraklarımı kullanacağım. Kavrulan soğanların üzerine küçük küçük doğradığımız asma yapraklarımızı ilave edelim. on beş yirmi tane yaprak vardı benim. Siz de o şekilde kullanabilirsiniz. Ve iki üç dakika kadar asma yapraklarımızı da kavuralım. iki yemek kaşığı bulgurumuz var. Bulgurumuzu da tenceremize alalım. Şöyle bir bulgurumuzu da karıştıralım. Ve üzerine bir litre su ilavesi yapalım. beş su bardağı olacak şekilde sıcak su ilavesi yapalım. Şöyle bir karıştıralım. Ve bulgurlarımızı şişip asma yapraklarımıza yumuşayana kadar kısık ateşte pişirelim. Benim yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakikadır kaynıyor çorba. Asma yapraklarım güzelce yumuşamış, bulgurlarım da şişmiş. Şimdi çorbamızın terbiyesini hazırlayalım. bir su bardağı yoğurt, üç yemek kaşığı un ve yarım limonun suyunu kasemize alalım ve güzelce çırpalım. Çok lezzetli bir çorba oluyor. Terbiyeli asma yaprağı çorbası. Şimdi hazırladığımız terbiyeye çorbamızın sıcak suyundan dört beş kepçe koyalım ve bir taraftan da karıştıralım, kesilmesin yoğurdumuz. Ve hazırladığımız terbiyeyi tenceremize çorbamızın üzerine ilave edelim. Tekrar karıştırmaya devam edelim. Evet, çorbamızın kıvamı gerçekten güzel oldu. Şimdi çorbamızı kısık ateşte kaynamaya bırakalım. Yaklaşık bir on on beş dakika kadar kaynatalım. Çorbam bir on beş dakika kaynadı kısık ateşte. Kıvamı bu şekilde. Çorbanızın kıvamı koyuysa biraz daha suyla açabilirsiniz kıvamını. Bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı da karabiber ilavesi yapalım çorbamıza. Tekrar karıştıralım ve altını kapatıp dinlenmeye bırakalım.
Bir yirmi dakika kadar dinlendirip hemen çorbamızı servis yapalım. Benim çorbam servise hazır. Gayet lezzetli görünüyor. Kıvamı da harika. Hemen servis tabağımıza alalım terbiyeli asma yaprağı çorbamızı. Gerçekten çok güzel bir lezzet. Denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Ve son olarak üzerini pul biberle süsleyelim. Asma yaprağı çorbamız hazır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.